İlk öncelikle bir sos hazırlayacağız. Sonrasında sostan bir bardak ayıracağız ve o sosun içine kalan malzemeleri ekleyeceğiz. Ee, sosu için süt, toz şeker, kakao, yağ ve vanilya olacak. Ee, yağını yarım su bardağından az koydum ben. Ee, sütü bir buçuk su bardağı yapacağım. Bunu koyduktan sonra yarım bardak daha ekleyeceğim. Ee, bir su bardağı toz şeker ama ben e, bir su bardağından sonra bir yemek kaşığı daha eklerim diye düşünüyorum. İki buçuk yemek kaşığına yakın kakao ve bir paket vanilya. Şimdi malzemeleri ekleyip başlayalım. Şimdi sıralama fark etmeden yarım su bardağından çok az sıvı yağımızı ekliyoruz. Sonrasında ben bir buçuk su bardağı süt ekleyeceğim. Bu bir bardak. Bu da buçuk, hatta buçuktan çok az daha fazla oldu. Ben yağını az koyduğum için sütünü her zaman fazla koyuyorum. Bir buçuk su bardağı süt, hatta bir, ben bir buçuk su bardağından bir tık da fazla koydum. Şimdi e, bir su bardağı toz şekeri ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı daha ilave ediyorum. Yani ben daha tatlı olsun diye. Ayrıca bir yemek kaşığı toz şekeri daha koyduk. Sonrasında bir paket vanilya ve iki buçuk yemek kaşığı kakao koyacağım. Dolu dolu koyuyorum ya. Yani sonuçta sosun kıvamını bu veriyor. Bir de şöyle. Şimdi bunu iyice çırpıp karıştıracağım. Sonra bundan bir su bardağı ayıracağım. Evet, kıvam bu şekilde. İyice yedirdim. Şimdi bunu bir su bardağı ayırıyorum. Bu şekilde bir su bardağı ayırdım. Şimdi kekin iç malzemelerini hazırlıyorum hemen. Şimdi iki yumurtayı sosa ekliyorum. İlk başta bunu güzelce çırpıp yedireceğim. Sonrasında bir paket kabartma tozunu ekliyorum. En son unu ekleyeceğim. Sonra yine iyice karıştırıyoruz. Hepsini aynı anda ekleyip de karıştırabilirsiniz. Ama ben bu sıralamayla yaptığımda daha güzel oluyor ya. Ama hiç fark etmiyor. Bu benim yaptığım. Siz hepsini aynı anda ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı, yani tam bir su bardağı dolu dolu un ekliyorum. Azıcık karıştıracağım. Yani büyük ihtimal her seferinde öyle oluyor. Ekstra iki yemek kaşığı daha ekliyorum ama şu an bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Sonra iki yemek kaşığı daha ekleyeceğim. Kıvam bu. Daha sıvı bir kıvam. Onun için şöyle göstereyim. Yarım su bardağından bir parmak az un daha ekliyorum ve karıştırıyorum.
Şöyle, şöyle mikrodalgaya girebilecek bir borcamınızı ölçtükten sonra bunu yağlıyoruz ve harcımı dökeceğim şimdi. Yağlayalım ki yapışmasın. Biliyorsunuz borcamda, mikrodalgada da yapsak fırında da yağlamamız gerekiyor iyice. Şöyle bir peçete yardımıyla iyice yağlıyoruz. Şimdi kıvam bu. Yani şöyle şey gelmesin size. Aa, çok akışkan gibi kıvam gelmesin. Ee, gerçekten hani bu çok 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 mikrodalgaya girdiğinde katılaşacak. Ve zaten sos dökeceğimiz için ıslak kek olduğu için kıvamının her zaman da yumuşak olması lazım. Şimdi borcama döküyorum. Şöyle. Borcamıza koyduk. Öyle bir kabaracak ki inanamayacaksınız. Dalganın içinde ayarı böyle. sekiz dakikaya ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi sekiz dakika. Yalnız ellerimde ne yaptım? sekiz dakika sonra hazır. Sosumuzu zaten sıcakken dökeceğiz. Yani görünmüyor ama yine de hala kaçıncı dakikada şu an? Aynen beşinci dakikada. Efsane. Şimdi diyeceksiniz bu neden böyle? Ben buraya bir tane harf yapacaktım aslında. Ama olmadı. Harf yapamadım ama şu an gözünüzün önünde kesiyorum. Hemen sıcakken keseceğim ki yalnız nasıl kabardığını. Bildiğiniz şu an aslında kek hani. Bu sos olmasa da bu şekilde olur ama tabii ki de soslu daha güzel. Şöyle göstereyim. Hani piştiğini görün. Bildiğiniz kek gibi pişiyor zaten. Şimdi bunun sosunu dökeceğim. Böyle bakın. Geliyor. Ben bunu dökeyim. Tabağa koyayım. Bir dilim yiyeyim. Güzel. <laughs> Bilmiyorum nasıl net görünüyor mu? Sosunu hemen çekiyor. Kıvam bu. Şöyle. Deneyin. Sadece deneyin diyorum. Şahane. Olarak şunu soracağım aklıma gelmişken. Hindistan cevizini üstüne atın. Yani evde ceviz fındık varsa o da olur. Şahane oluyor. Deneyin arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ve kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim. Afiyet olsun.